Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet Aydeniz. Bu videoda sizlere Almanya'da nasıl en uygun ve en ucuz dil kursu bulabiliriz? Biraz bunu anlatacağım. Şimdi öncelikle üniversite eğitimi için gelenler ve dil kursu vizesiyle gelenler ayrı ayrı değerlendireceğim. Üniversite eğitimi ve dil kursu vizesi için gitmemiz gereken kurs tipi intensif kurslar. İntensif kurslar haftalık yirmi saat eğitim veren kurslardır. Bunlar genel olarak e, pahalı kurslardır. Hangi kurslara göre? Entegrasyon kurslarına göre. İntegrasyon kursları ise daha uzun süreli, daha basit düzeyde olan kurslar ve bu kurslar B bir seviyesine kadar, fakat intensif kurslar C bir seviyesine kadar alabilirsiniz. Genelde insanlar şöyle yapıyor. İntegrasyon kursunda e, uzun süreli bir eğitim alıyor B bir seviyesine kadar. B bir sertifikasını alıp daha sonra e, intensif kurslara geçiyor. Siz tabii e, bütçeniz nasıldır, e, nasıl elverişliyse size e, ona göre bir seçim yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle şu dil kursu vizesinden biraz bahsedeceğim. Ben Almanya'ya gitmek için bana bir altı aylık bir dil kursu vizesi verdiler. Bu dil kursu vizesini niye verdiler? Ben burada B bir seviyesine kadar Almanca öğrendim. Goethe Enstitüsü'nden B bir sertifikası aldım ve daha sonra üniversiteye başlamam için C bir sertifikası almam gerekiyordu. Bu yüzden orada bir dil kursuna başvurmam gerekiyordu. E, dil kursuna kayıt oldum. E, parasını yolladım, kayıt oldum. Daha sonra e, vizeme başvurdum ve vizeden bana altı aylık bir Sprachkurs, yani dil kursu vizesi verdiler. Bu dil kursu vizesi alanlar hani endişelenmesin eğer vize almışlarsa, e, bu daha sonra gidip vize uzatılması, vize uzatılırken üniversite sömestr ücretinizi yatırınca size bir Immatrikulationsbescheinigung diye bir belge verecekler. Bu belgeyle bunu üniversite vizesine çevirebilirsiniz. Yani vizenizi bu şekilde uzatabilirsiniz. O konuda bir sorun yok. Şimdi bu dil kurslarını nasıl bulabiliriz? Biraz bundan bahsedeceğim. Evet, şimdi ekranımızdayız. Örnek olarak ben Bremen şehrindeki dil kurslarını aratacağım. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Bremen Deutsch, Deutsch Kurs veya Deutsch Sprachkurs diye aratabiliriz. Bremen Deutsch Kurs diye arattım. Ve burada bizlere bir sürü işletme gösterdi. Hemen bunlara bir bakacağım. Evet, Google'ın kendi aramalar kısmından bakıyorum. Şimdi Berlitz Sprachkurs Bremen diye bir tane e, bizim dil okulumuz var. Hemen bunu bir açacağım. Sprachschule Aktiv Bremen. Bunu da açıyorum. Kasa açıyorum bunu da. Sprachschule Aktiv Bremen. Bunu zaten açmıştım. Goethe Institut'un Bremen'de bir e, e, şubesi varmış. Buna da bakalım. Aristoteles, D A A, Berlitz, bunu az önce açmıştık. Inlingua Sprachcenter. Bu Sprachcenter'lar genel olarak birçok dili barındırabiliyor. Fakat bize ne lazım? Almanca kursu lazım. Erwachsenenbildung G M B H, B S B. Evet, Deutschkurse Bremen. Bunları da yine bakabilirsiniz yani. Burada birçok işte kurs var. Ben en baştakileri açtım. Şimdi evet, en baştakileri açtım. Şöyle bir bunları inceleyeceğiz. Şimdi bunların maillerini bulacağız arkadaşlar. İletişim kısmından maillerini bulacağız. Contact us diyor. Evet. Burada mesela bu Berlitz diye bir e, dil kursumuz var. Bu Berlitz dil kursuna bilgi almak istiyoruz. Nasıl bilgi alacağız? Evet, şimdi birazdan mail göstereceğim. O maille birlikte haftada kaç saat ve ne kadar tutarı e, dil kursumuzun bunu öğrenebilirsiniz. Oradaki e, göstereceğim, birazdan göstereceğim maili buraya yazıp işte telefonunuzu, numaranızı, mailinizi yazıp buna bu şekilde sorgulatabiliyormuşsunuz. Onlar büyük ihtimalle maille size geri cevap göndereceklerdir. Birinci dil kursumuz buydu. İkinci kursumuza bakacak olursak burada gördüğünüz gibi burada gördüğünüz gibi info at sprachschule aktif diye bir mailimiz var. Bu maili seçip yine benim göstereceğim, birazdan göstereceğim maile atabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar bütün e, dil kurslarımızın maillerini bulup bunlara teker teker hepsine mail atıp teker teker bilgi alacağız. Bu şekilde en doğru bilgiye ulaşabiliriz ve karşılaştırmamız da bir nebze daha kolay olur. Yine burada mesela kasanın kontakt kısmına geliyorum. Burada gördüğünüz gibi maili var. info at casa bremen nokta de bu mail adresine mail atacağız. Deutschkurs, e, Goethe'nin kursu. Hemen bunun e, mailini araştırıyorum. Bakıyorum en altta olabilir. Neredeymiş? Evet. Buradan ulaşabiliriz. bremen at goethe nokta de e, mail adresinden. Devam edelim. Aristoteles diye bir kurs var. Anmeldung, Kontakt. Buna basıyoruz. Ve buradan evet, e-mail adresini görüyorsunuz. institut at aristoteles nokta de. Yine buradan da yazıp size geri dönüş sağlamalarını e, bekleyebilirsiniz. D A A. Bakalım. Evet, burada da yine D A A'nın e-maili var. Buradan ulaşabiliriz. Şu an göremedim. Uygulama şeklinde açıyor. Evet.
Heh, bunun da yine aynı şekilde biz onlara buradaki forum şeklindeki kısımdan onlara mesajımızı yazacağız ve onlar bize mail şeklinde geri dönecekler. Şimdi isterseniz e, ne tür bir mail yazabiliriz bunu göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi mailimiz burada. Örnek mail. Sehr geehrte Damen und Herren, ich werde mich nächstes Semester an der Universität, işte hangi üniversiteye bir sonraki semester'da gidecekseniz onun adı. Ich brauche einen Deutschkurs, bir e, Almanca kursuna ihtiyacım var. Wie viele Stunden pro Deutschkurs in Woche? E, kaç saat? Almanca kursu haftada kaç saat? Könnten Sie bitte mir Deutschkursplan und Preisinformationen für zweitausendzwei, işte hangi yıldaysa geben, mit freundlichen Grüßen. Lütfen bana e, al, kursun planını ve e, Preisinformationen, yani ücret e, bilgisini bana lütfen söyleyebilir misiniz? Selamlarımızla dedik. Örnek mailimiz burada. Bu örnek mailini açıklama kısmına bırakacağım. Böyle teker teker hangi şehirde yaşıyorsanız teker teker o e, şehirdeki dil kurslarına bu maili atıp e, gayet güzel bir şekilde fiyatlarını, işte haftada kaç saat olduğunu, size uygun olup olmadığını öğrenebilirsiniz. En ucuz bu şekilde e, bulunabilir. E, şöyle söyleyeyim sizlere, bu dil kursunun ucuzluğundan ziyade biraz da şansa bağlı. Yani oradaki öğretmenin ne kadar iyi olacağına bağlı. Bir öğretmen iyiyse e, iyi bir kurumda da iyidir. Hani kötü bir kurumda da iyi bir öğretmen olabilir veya ucuz bir kurumda da iyi öğretmen olabilir. Önemli olan öğretmeninizin iyi olması. E, biraz da bu yönden bakarsanız e, daha mantıklı bir karar olur sizler için e, Almanca kursu. Bu e, götürüp de yani en pahalı kursun en iyi kurs olduğu anlamına gelmiyor. Bunu söylemek istiyorum kısaca. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mailimizi hazırladık. Birçok kurs listeledik ve bunları teker teker mailimizi gönderdik. Daha sonra onlardan bizlere yanıt gelecek. Bundan sonraki e, videolarımda şundan bahsedeceğim. İşte bu Türkiye'de hangi dil sertifika sınavına girmemiz gerekiyor vesaire. Bunlardan bahsedeceğim. E, kursumuza da yazıldıktan sonra e, buradaki dil çalışmalarımızı tamamlayıp sınava girip daha sonra orada oraya gittiğimiz zaman kurslarımızdan tekrar başlayıp dilimizi C bir seviyesine kadar getirip Almanya'da üniversiteye başlayabiliriz veya işte e, bir işe başlayacaksanız bir işe başlayabilirsiniz. Ausbildung yapacaksanız buna başlayabilirsiniz. Dil kursu vizesi almak isteyenler için ayrıca bir video yapacağım. E, bizim şu an amacımız üniversite eğitimini anlatmak. Evet, bu videoda nasıl e, dil kursu bulabiliriz bundan bahsettim. Biz lütfen kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bunun gibi birçok video gelecek. Bundan sonra dil kursunu mesela e, anlaştık dil kursuyla, fakat nasıl para göndereceğiz? Bundan sonraki videoda e, Almanya'ya en ucuz, komisyonsuz nasıl para gönderilir bundan bahsedeceğim. Bu yüzden kanalıma abone olup e, beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.